Selam millet. <clears throat> Şunun açısını düzelteyim az daha. Evet, bugün videoyu iPad'den çekiyorum. Bir deneyeyim dedim. Nasıl görüntü kalitesi, böyle geniş açı biraz daha farklı olur belki diye umut ederek iPad'den çekeyim dedim. Eğer ki görüntü kalitesi bir öncekilere göre herhangi bir değişiklik yoksa, bir azalma yoksa, daha iyi diyorsanız veya normalse iPad'de çekmeye devam ederim. Benim için biraz daha kolay oluyor bilgisayara atma konusunda falan diyerekten. Gözlüğü soracak olursanız arkadaşlar, katılımcı arkadaşlara açıklamıştım. Sol gözümde bir adet arpacık çıkmaya çalıştığı için maalesef ki lensimi çıkarmak zorunda kaldım. Bu yüzden gözlüğe geçtim. Bir süre gözlükle videolar gelebilir arkadaşlar. Yakıştı mı yakışmadı mı bilmiyorum ama beğenen de var, beğenmeyen de var. Aslında beğenenler çoğunlukla. Bazen iş yerine de takıyorum böyle. Ama lense de çok alışmışım. Yani ben yaklaşık 10-17 yaşında falan takmıştım galiba ilk lensimi. Yani şu anda 37 yaşında olduğuma göre 20 senedir lens kullanıyorum abi. Belli bir zamandan sonra gözü de birazcık şey yapıyor açıkçası. Yani rahatsız etmeye başlıyor. En kolay aslında en temizi çizdirmek ama ona da ne bileyim bir türlü şey yapamadım böyle. Tırstım, ne yalan söyleyeyim. Yani gözümün içerisinde bir şeyin yapılması inanılmaz rahatsız ediyor benim. Böyle çok hassas gözlerim gerçekten. Bu yüzden bir ara çizdirecektim. Annem hadi çizdirelim falan demişti. Tamam demiştim. Sonra vazgeçmiştim. Ben gözlük takarım demiştim işte. <laughs> Gözlüğe devam etmiştim. Neyse, konumuza dönelim. Bugün pasımızı atmanın ikinci bölümünde beraberiz. Oynadığım, aslında şu an attım pasımı. Bayağı hızlı oynamaya başladım. Ama bu videolar hızlı oynayamadım. 2-3 gün öncesine ait olduğu için pasımızı attığımız seviye 10'daki tier 10, seviye 10'daki tier 10. Aynı şeyi iki defa söylemiş oldum. Bir oyunca, What Blitz'ce, <laughs> bir de <laughs> Türkçe. <clears throat> Seviye 10'daki kolektör tanklarla oynuyorum arkadaşlar. Medium olanlarla. Premium diyeyim. Şimdi yine aynı şeyi söyledim. <laughs> Bugün günlerden pazartesi. Maalesef ki 4 günlük tatilimizin sonuna geldik. Bu öğrenciler için çok bir şey ifade etmiyor olabilir. Onlar zaten yaz tatiline girecek ama benim gibi eski arkadaşlar, yaşlılar çalışmaya devam edecekler için bayağı bir önem arz ediyor arkadaşlar. Yani gerçekten sayılı gün çabuk geçiyor. Tükürdüm lan, bilgisayarı tükürdüm. Gördünüz mü bilmiyorum ama şuradan geçişini ben gördüm kameradan. <laughs> 4 günlük tatilimizin sonuna geldik. Çok güzeldi. Yattım, bol bol yattım. Bol bol oyun oynadım. Yani yaptığım tek şey abi, sporumu yaptım bu arada. Tek sporumu aksatmadım. <clears throat> Onun haricinde full yatış ve oyun abi. Bayağı bir oyun oynadım bu sefer yani. Çünkü yavaşlamıştım, reflekslerim yavaşlamıştı, paslanmıştım. Dedim hazır fırsatım varken oyun oynayayım, hem de içerik çıkar bir yandan da. Ama bildiğin full yatış oldu. Çok güzeldi. Keşke bir 4 günümüz daha olsaydı. Ama maalesef ki bugün son. Yarın salı günü işbaşı. Hayatımız boyunca çalışacağız abi. İnşallah aramızda şanslar olur da böyle sabah 9 akşam 6 <clears throat> vardiyası olmadan para kazanıp rahatça hayatına bakan insanlar olur umarım. Umut ediyorum sizler için. Bizden geçti artık bu dakikadan sonra. Diyerekten Farklı farklı konulara giriyorum. Yine girmeyeyim abi. 121B ile beraberiz. Bu tank bu arada satıştaydı yanlış görmediysem 121B. Çok da pahalı bir fiyatta değildi. Tercih edilir mi edilmez mi? Size kalmış diyeceğim. Tabii ki siz benim yorumumu soracaksınız. Saçma bir cümle kurmuş olacağım yine. Edilebilir abi. Yani keyifli bir tank ama yani seviye 10'daki premium mediumlar arasında yani eskiden bir tık daha fazla beğeniyordum ama şu anda çok böyle ilk 3'e ilk 4'e koyabileceğim bir tank değil açıkçası. Yani ne bileyim 907, T22 falan bundan da hatta M60 ben çok daha bu tanklarla 121'den daha fazla keyif aldığım için çok da fazla öneremem. Ama yani kötü tank mı? Kesinlikle değil abi. Her şekilde iş yapıyor 121B. Ama dediğim gibi yani benim için çok daha öyle ön plana koyabileceğim bir tank değil. Met tarafına geldik. Birazcık zorlayacağım. Muhtemelen base'te yatan TD'leri var. 121'in en büyük sıkıntısı taretin eğilmemesi maalesef. Bu yüzden çok fazla çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Burada mesela çıkıp T4 T1'e zorlamak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki bir TD yatıyor. Hala zorluyorum aslında ama bakalım birazdan. Evet, 613'ü yedim gördüğünüz gibi. Yani bu nokta aslında 183'ten yememişim. Muhtemelen grill gibi bir tanktan yedim. Hem oradan yiyebileceğimiz, oradan mermi yiyebilirsiniz. Hem de tam karşımdaki bir tepe var. Oradan mermi yiyebilirsiniz. O yüzden riskli bir nokta. Çok çıkmamak lazım. Yani STB1, M48 bir tanklarla çok çıkmadan şey yapabiliyorsunuz ama maalesef ki aynı şey 121B için geçerli değil. Ha, geliyor. Gel lan. Ben çıkmaktan korkuyordum. Oo, IS-8'imiz gelmiş. Değil, T22 mi diyormuş lan? T22 mi diyorum? IS-8 zannettim. Ne alaka? Gerçi ikisi de Rus. Evet, şu 183 spotum geçtiyse şu arkadaşa bir mermi vurabilir miyiz buradan? Neyse şu an en azından beni spotlayabilecek herhangi bir tank olmadığı için daha rahat bir şekilde çıkabileceğim bu noktadan. Maç 1-0 durumunda. Evet, bakıyoruz. Şu an üstünlükler de bizde. Maç bizde gibi. Şurada bir adet evet, BZ var. Bir atış yaptım. Yaktım da gayet güzel. Diğer tarafa doğru geçecek. Ona bir mermi daha gelir buradan. Evet, buradan bir mermi daha vurdum. 312. Bizim T22 çok fazla gitmiş abi. Oraya o kadar gitmemek lazım. O kadar TD'nin arasına niye giriyorsun? Evet, bir de Carro varmış. Sektirdim. Nasıl sektirdim? Spot yemiş olabilirim bu arada. Yemişim aynen. Zorlamayacağım. Hala sağ tarafta bir TD olma ihtimaline karşılık mermi yemek istemiyorum. Can puanım kaçmış. Şuradan bakayım. 1311 can puanım. Can puanımı korumam lazım. Evet, oradan Sheridan geliyor. Attım, girdi gibi. Girdiğini düşünüyorum. T95 var abi. T95 sen oradan çıkabilecek misin mermi yemeden? O T95'i bitirirler abi, ben size söyleyeyim. Tam BZ'ye bakacakken Sheridan'ın geldiğini gördüm. Bir atış yaptım, inşallah delemez. Burada aha sektirdim. Çok iyi oldu abi bu. Sheridan'dan sektirmem çok iyi oldu. Muhtemelen o doldurana kadar ben her türlü doldurmuş olacağım. DPM Sheridan'a göre çok daha iyi. Burada son mermi geliyor mu? Evet, Sheridan'ı garajına gönderdik ve maçı 3-1 durumuna kadar getirdik. Bakalım T95 ne yapıyor? <laughs> Ölmüş abi. Yani T95 sen yani hangi akla hizmet oraya geldin? Nereden geldin? Orasını da çözemedim ama 4'ü de burada. Evet, şu BZ bana mı bakıyor la o? Bir Abi olamaz. Yani spot yediğim gibi oradan beni milimetrik yerden vurdu ya lan. Helal olsun BZ. Hiç beklemiyordum abi. Yani ben bileyim bir grill mril olsa, bir leopar olsa anlarım da BZ ile oradan beni vurdu. Bir de bana bakıyordu. Muhtemelen oradan çıkarken spotum geçmemişti diye bana bakıyordu. Neyse abi devam edelim. Evet, şurada bir adet Hori var. Hori'ye bir atış yaptık. 375 spot yemiş olabilirim. BZ her an çıkabilir ama yememişim spot. Güzel. TD olduğu için spotlayamadı. Buradan bir atış daha yaptım. Bakalım şimdi yedim mi? Şimdi yemişim. <laughs> Şimdi yemedim diyecektim. Yemişim. Çünkü birazcık geri geldi orada. O yüzden yedim. Evet, B'ye giren bir arkadaş var. Kimmiş o? Carro. Bu arada şey gördüm oyunda. Type 5 Heavy'yi gördüm. <clears throat> Test ediyorlar muhtemelen. Ha, Type 5 Heavy demişken aklıma geldi. Yorumlarda yazmışsınız Reforged'u dene diye. Bu videoyu yaptıktan sonra bir indirmeyi deneyeceğim. Galiba artık Apple tarafında indirilebiliyor. Yani test tarafı, Android tarafında çok daha kolaydı ama Apple tarafında test flight indirecektin, davet mavet gelecekti galiba. O davet olayını kaldırmışlar. Video bitsin deneyeceğim arkadaşlar. Eğer ki oynayabilirsem, çok sövmezsem bir içerik çıkartırım onun Reforge için size. Zaten aslında çıkarmam da gerekiyor yani merak edilen bir şey. Sövsem de sövmesem de bir içerik çıkarırım arkadaşlar bugün. Bir video daha hazırlayacağım. Bir küçük bir Behçet videom var. Güzel maçlar çıkardım. Çok da güzel değil ama işte keyifli maçlar diyeyim daha doğrusu. Bu arada habire Onur'la karşılaşıyorum yani. 2 gün üst üste oyun oynayayım dedim. Adam bıkmıyor ya. Yemin ediyorum bıkmıyor. Bak abi. Saat kaçta girdim oyuna dün? İlk oyunumu öğlen 12 gibi oynadım. Onur'la karşılaştım. Yine aynı tank kullanıyordu. Yani bir tanka taktı mı takıyor herif. Neydi o? Seviye 9'da bir tane MBTB miydi neydi? Bir şeyle oynuyordu işte. Yine seviye 9'da Platoon bir arkadaşıyla oynuyor abi. <clears throat> Kaç maçı vardır kim bilir. Neyse karşılaştım, sıkıntı yok. Ondan sonra ben oynadım bir saat daha falan. Sonra ben bıraktım. Gittim sporumu yaptım falan böyle. Akşam 8-9 gibi bir daha girdim. <laughs> Onur hala aynı tankla aynı adamla oynamaya devam ediyor. <laughs> Abi adam da gerçekten yani Blitz aşkı benimkinden çok daha yüksek. Net onu söyleyeyim. Yani senelerdir ve çok fazla oynuyor Onur yani. Benim ilk bir ara Sinan'la oynadığım zamanlar var ya, o ara gerçekten ben de çok oynuyordum. Ama Onur benim o zamana göre de yine daha fazla oynuyor. Niye? Ben o zaman da çalışıyordum. İşten geliyordum eve. Saat 6.30-7 gibi işte yemek falan yiyordum. 8'de oturuyordum 12'ye kadar. 4 saat oynuyordum yani. Oynayabildiğim 4 saat vardı izin günlerim haricinde. Onur'un iş yeri biraz daha rahat. Yani bildiğim kadarıyla değişmediyse haftanın 3-4 günü tatil, çalışma saatleri çok daha hafif. Almanya olunca öyle oluyor arkadaşlar işte maalesef ki. <laughs> Türkiye, Almanya hayat şartları. Bu yüzden daha fazla vakti oluyor. Yani ciddi anlamda çok fazla maç yapıyor abi yani gerçekten. Şu anki maç sayısı kaç bilmiyorum ama muhtemelen bir 130-140K falan olmuştur. Eskiden şey vardı, Poland Punisher vardı. Onur'un bütün hesaplarını, bütün hesap derken bir hesabı daha vardı öncesinde. Bayağı bir önce, çok eski. Onu da hesaba katarsak muhtemelen yakında Poland Punisher'ı geçmiştir. Belki de şu an geçmiştir bilmiyorum. Poland Punisher ben bayağıdır görmüyorum oyunda.
O da tam bir işsizdi abi Polat Punisher. Yani biz o zamanlar kaç yaşındaydık? 25-26 yaşındaydık. Polat abimiz 40 yaşında falandı yani. Bizden bir 10-15 yaş büyüktü. Şu an ben 37 olduğuma göre Polat abimiz 52-53 yaşında. Hala oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyorum ama bırakmış da olabilir abi. Vay be, yıllar ne kadar çabuk geçiyor ya, değil mi? İyi gidi. 25-26'ydım bu oyunu ilk oyunu. 25-26 mıydım? Dur. Üniversitenin son senesi. Tabi uzattım ben bayağı biliyorsunuz. Sadece muhabbet videolarında anlatmıştım sizlere. Bayağı bayağı uzatmıştım ben okulu. Yani 26'da falan başladım değil mi? Aynen 26'da falan başladım ben. Şu an 37 yaşındayım. 11 senedir oynuyorum. Benim de bayağı olmuş abi. Tabi bu 11 senede benim ara verdiğim dönemler oldu. Yani aralıksız oynamadım. Bir ara vermem askerlik sebebiyle 6 ay oldu. Diğer ara vermem zaten biliyorsunuz yakın zamanda yaklaşık bir sene yakın bir ara verdim arkadaşlar. Ondan sonra döndüm. Yani benim bir buçuk senelik ara vermem var bu 11 senede. 11 seneden 10 düşersek 9,5 senedir. Hadi düz diyelim 9 senedir ben bu oyunu aktif bir şekilde oynamaya devam ediyorum. Dediğim gibi benden daha şeyleri de manyakları da var Onur gibi. Neyse bu maçı anlatamadık obj 907 maçımızda. 907'yi seviyorum bu arada. Keyifli bir tank. Rus medlerinin ben çoğunu seviyorum. T62 olsun, 140 olsun, 907 olsun. Gerçi T62 ile 140 bayağı bir değiştirdiler. Ama yine de Rus mediumlarını seviyoruz abiciğim. T100 LT'yi çok sevmiyorum. Gerçi o medium değil. O tankı çok ısınamadım ya. Ne bileyim istediğim demeçleri yapamıyorum ben o tankla. Yani aslında yapan yapıyor yine. Şeyi izliyorum, UFC'yi izliyorum. Adam her şekilde yapıyor abi demecini. Demek ki beceriksizlik bende. <laughs> Ben yapamıyorum o tankla. Evet. Serap'tı değil mi bu haritanın adı? Meşhur haritamızda Leon tankıyla beraberiz. Bakalım orta tarafa gitmiş midir diye düşünüyorum. Çünkü medium'um Leon'da çok da yavaş bir tank değil açıkçası. Şey videosu yapacağım bu arada. Alman metlerinin kapışması. Leopard 1, ELM, Rheinmetall, medium'ları demeyeyim. Medium ve light'lar diyeyim. Rheinmetall Light. Rheinmetall 3, KPZ 4. 4 tank vardı değil mi? Başka yoktu galiba. Evet, buradan gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gelip arkadaşlar atış yapabilirsiniz. İkinci çıkmanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sebebi aha orada TVP varmış. Taretinizden yiyen bir tanksanız dikkat etmeniz gerekiyor. STB olsaydım burada takılmaya devam ederdim. Gerçi hala takılıyorum ama gördüğünüz gibi sağ taraftan mermi yedim. Burada sağ tarafa da dikkat etmeniz lazım. Hatta 2 mermi yedim abi. O taraftan çıkan mediumlar da oluyor. Yani genelde burada bu noktaya gelince o ilk atışı, ilk spotunuzu yapın, atışınızı yapın, geri çekilin abi. Çok fazla rakipteki medium sayısı da fazlaysa burada takılırsanız mermi yeme ihtimaliniz yüksek maalesef ki. TVP baba çıkarmış oradan kafasını, sanki taret zırhı var. Ben de delemiyorum inatla. Şu adam bir mermi vuracağım ondan sonra gideyim abi. Evet, buradan bir tane vurdum 351. İkinci gelir mi? Bak o mermiyi yiyene kadar adam <laughs> bir dakika boyunca durdu orada. Yalnız burada bizi haşet edecekler abi. 215 bin ne kadar kuvvetli bir tank olsa da adamların bayağı bir kalabalıklar burada. Benim sol tarafı doğru iyice kayayım. Bakın Adamların ağır tank tarafında bir oyuncu var ama alamamışız orayı yani. 3 kişisiniz lan orada. Bir tane VK'yı almaya geçtim, adamın can puanı full'e yakın lan. Gideyim şu VK'yı ben bir alayım abi. Mermi yemeden, aradan kaçmadan. Daha sonra VZ'ye veya diğerlerine hareket ederiz. Bu maç gidiciydi galiba. Ya, bu maç çok iyi oynayamamıştı bizim takım. Yani adam hala yaşıyor burada ya. Şöyle bir mermi vurduk. İkinci geliyor mu? İkinciyi vurdum. Üçüncüyü vursam mı diye bir arada kaldım. Tekrardan dolduruşa geçeceğim ama burada vurayım dedim. Bir 15 saniyelik doldurma süremiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden çok son mermiyi vurma taraftarı değildim burada ama VK'yı almak uğruna vurdum. Adam sonunda öldü yani. Sonunda öldü. Helal olsun. Bakın bu maçı VK kazandırdı. Tek başına 4 tankı tuttu. Ne oldu tek başına 4 tankı tutarken? Diğerleri de bizimkileri öldürdü. İşte bir tank 4 tankı tutuyorsa o maçı kaybetmiş demeksinizdir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şu ST'yi bir aradan çıkarayım mermiyi yemeden. En azından bir sayı avantajını hafif de olsa bir azaltalım abi. Evet, KPZ oradan çıkmış bana. Neyse ki mermiyi boşa attı. Evet. Tecavüz is coming. Ben buradan bir tüyeyim abi. Kimin yanına tüyeceğim gerçi? Can puanı yüksek bir takım arkadaşımın yanına tüydüm diyecek. Neyse ki Kranvagen'in birazcık can puanı var. Onun yanında takılıp en azından bir iki mermi vurabilirim diye düşünüyorum. Aslında gidip şu KPZ'yi almak çok daha mantıklı. Şu aradan geçerken bir mermi yemezsem gidip KPZ'yi çekebilirim abi. Vurmayın lan. Aha buradaymış. Dur geleceğim. TVP de oradan geliyor. O TVP oradan bana gelirse sıkıntı abi. Şuradan çıkarken gözükür müyüm diye düşünüyorum bir yandan da. Neyse gözükmedik. Bir mermiyi vurdum. İkincisini de remleyerek alırım diye düşünüyorum ama alamadım. İkinci mermi de almayı başardım. Şimdi Kranvagn azıcık dayanır mı umut ediyordum ama dayanmaya geçtim abi. Adam ben gelene kadar ölmüş maalesef ki. Şu tank da öldü. Yani ölmeseler var ya ben bu maçı çekerim he. Yani ölmeseler gittiler öldüler. Yani hadi Kranvagn anlarım 3 tankla kapışıyorsun. Şu yukarıdaki tank geri çık lan be. Geri çık, o mermiyi yeme yani. O mermiyi yeme de ölme en azından. Şimdi şu maçı alma ihtimalim varken alamayacağım abi. Bakın objeyi çekemiyorum burada. Paletini atıyorum ki gelemesin diye. İlkinde vurdum. İkincisinde de vurdum. Üçüncüsünde obje geldiği için objeyi çekmeye karar verdim. Şimdi tekrardan dolduruşa geçeceğim için maalesef ki. Burada aslında var ya yanlış yere kaçtım. Düzden gidip şuradan kaçsaydım yani dümdüz gitseydim belki kaçabilirdim. Yanlış yaptım sağ tarafa giderek ama sola muhtemelen kaçamazdım. Çünkü VZ'nin de mermi geçiş aralığı kaç saniyeydi? Yani yetişirdi orada bana. Neyse yapacak bir şey yok abi. Yani burada <clears throat> bir ihtimal çekebilirdim kendi oyunculuğuma göre ama orada takımım da en azından ölmeseydi, ölmese kesin çekerdim. Bak ona inanıyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, Serap haritasındaki maçımızı noktaladıktan sonra son maçımızda da Carro 45T ile beraberiz. Ağır tanktan bozma medium. <laughs> Şu boyuta bakar mısın abi ya? Kocaman tank lan. <laughs> Kocaman tank vallahi ama seviyorum. Yani farklı bir oyun stili var Carro'nun. Sıradan bir medium'u oynamış gibi oynayamıyorsunuz maalesef. Ben denedim, oynayamadım. <laughs> Daha sonra oyun stilimi değiştirmem gerektiğini fark ettim. Oyun stilimi değiştirdikten sonra Carro'dan keyif almaya başladım arkadaşlar.
Şimdi bakalım yukarıya giden var mı? T92'ye 1 sen çıkacak mı? Çıkmadı. Direkt orada bekledi. Şuradan bir mermi atabilir miyiz? Çok zırhımız yok. Yani çok kötü bir zırha sahip değil. Çok iyi de bir zırha sahip değil arkadaşlar. <clears throat> Adamların hepsi de buradan gelmiş. Vay M103'e bak, seni çakal. Nasıl da çıkıyor oradan. Sana mı vursam? Bir mermi vurdum 355. Şu 907 oradan beni zorlayabilir. Bakalım çıkacak mı? Evet, buradan 907'ye vurdum. Bir tane de yedim maalesef. Gözüküyor muymuş lan oradan? Burada da son zamanlarda kaçırmaya başladım değil mi? Nereden gözüküyorum, nereden gözükmüyorum. Bir maçta hatırlıyorsanız taretten yediğimi zannetmiştim. Gövdeden yemişim meğerse. <laughs> O da yine bu sahnede bu taraftaydım. Yine aynı yerdeydim. Aha 9-7 gitti. Şu yukarıyı zorlasam mı ya? Bir iki mermi atsalar şu yukarıyı zorlayacağım abi. Yani yukarıya çıktıktan sonra adamları bayağı bir iki arada bırakırım. Birazcık risk alacağım maçı almak uğruna. Ama mermi atmalarını bekliyorum. Bir tanesi attı. Gitsem mi şimdi? Dur abi, kolluyorum. Az daha kolluyorum. Çıkacağım oraya. Oraya çıkacağım. Adamları bir arada bırakacağım. Oraya çıkarsam çünkü iki tarafa bakmak zorunda kalacaklar. At VZ'cim. Hadi at şu mermiyi de ben aha attı. Haydi abi bas. İnşallah çok fazla mermi yemem. İnşallah çok yemem. Kaçarken bir tane vurduk. Bir yedim, sektirdim. Güzel. Bir mermi 309. İki mermi. Tamam, fena değil. Fena değil. Bir mermi yesem çok daha iyi olurdu. İki mermi. Şimdi o VZ oradan orayı zorlayamayacak arkadaşlar. Yani bazen böyle riskleri almanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda çok fazla çıkamayacak. Çıktığı zaman benden mermi yeme ihtimali var. Burada IS-4'ün de dikkatli oynaması lazım. Yani bu riski aldım. Bana yardımcı olması gerekiyor. Yani boşuna almadık bu riski. IS'cim neredesin? Evet, buradan gördüğünüz gibi iki mermiyi de vurdum. Gayet güzel. Ama IS geliyor. Tamam. Arka tarafa bakıyorum bir yandan da. Oradan nadir de olsa en arkaya gidince burası gözüküyor arkadaşlar. Yüksek bir tanksanız. Muhtemelen arkamdakiler göremez ama şu anda gördüğünüz gibi VZ ve M103 bayağı bir geri çekildi. Benim burada olmam sebebiyle artık burayı zorlayamıyorlar. Şimdi şuradan azıcık zorlayıp alsam mı? Burada ah, çok yanlış yerine attım. İki tane tank aynı anda kaybettik abi. M103'e bir tane vurdum. Şu M103'ü aradan çıkarabilir miyiz? Kaçtı maalesef ki. Evet, obje de buraya doğru geliyor. Şimdi bekliyorum abi. Çünkü son mermim kaldı. Arkadan da şeridine bakıyorum bir yandan. Oradan gözükür müyüm gözükmez miyim diye. Şimdi azıcık bekleyelim abi. Bir dolduralım mermileri. Öncelikle bir dolduralım. O son mermi attıktan sonra ölüm gibi bir bekleme süresi var. Resmen FV 183'ten beter yani. Evet, IS-4 bayağı bir zorladığı için dedim burada artık bana bir iş kalmadı. Bir diğer tarafa bakayım. Maç 4-2 durumunda bu arada. Yani bayağı kötü. Üste de girmişler. Dedim belki şuradan üstü yürürüm ama sola dikkat etmem lazım buradan çıkarken. TD tarafından gözüküyor çünkü burası. Bir tırstığım için çok fazla ilerlemedim açıkçası. Şimdi şuradan bir TD spotlamayı deneyeyim dedim bakalım. Bir Jagdtiger'ın bir şeyleri vardı orada. IS-4 de yanıma gelmiş. Evet. TD'leri hala spotlanmadı yalnız.
Haydi abicim üste birazdan gireceğim. Şu TD'yi aradan çıkartırsam üstü çok zorlayabilirim. Ama TD bir türlü spot. Aha Jagdtiger buraya gelmiş. Lan ben TD arıyorum, Jagdtiger burada anasını satayım. Lan Jagdtiger ben seni arıyordum. Sen ne yapıyorsun burada? Neyse daha kolay oldu benim için. İki mermi vurdum. Şimdi üçüncü mermi de geliyor mu? Bakalım dön abicim. Dön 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 dön. Güzel. Üçüncü mermiyi de vurdum. Şimdi bekleme abi, tekrardan doldur. Maç 4-4 durumunda, avantaj bizde. Çünkü Foh'u da kaybetsek sıkıntı yok. Çünkü Aysor'un can puanı nispeten var. Ben de güzel bir pozisyondayım. Yukarı yani üstten bakan bir pozisyonda olduğum için avantaj burada bizde. Şimdi şu Jagdtiger'ı aradan çıkaralım. Ah be, yanlış zamanda attım. 0.5 saniye kala attım abi. Son 3. merminin dolmasına. Şimdi bir daha bekleyeceğiz burada mecbur. Evet, Sheridan de oradan bana bakıyor. 907 burada. Maç bizde abi. Buradan gitmez maç. Bıraksam bile IS-3 tek başına alır yani bunları. Evet, şuradan Sheridan'a bir mermi aldık. Evet, 907. Bana geleceğini zannetmiyorum abi yani. Karro'ya basacağını zannetmiyorum. Muhtemelen karşıya kaçacak abi. Evet, geliyorum 140'cım. 140 mi? 907 miydi? 907 idi ya. 140 değil de. Neredesin 907? Nereye kaçıyorsun? Bakalım. Karşıya kaçtı abi. Muhtemelen orada bir yerde saklan. Aynen. Tahmin etmişim. Obje 907 orada saklanmaya gitmiş. Maalesef ki saklanamayacaksın abicim. Videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben bugün daha çok video hazırlayacağım. Daha katılımcıları hazırlayacağım. Bugün benim işim uzun. Şimdilik görüşmek üzere diyeyim mi? Kaç saniyemiz var? 18 saniyemiz var. Diyeyim yavaştan, sonra bir anda kapatmış gibi olmayayım. Evet millet, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.